Eşittir de, tamam mı? Say, say, para, say, para, say. Ne desem yeterli olacaktır. Bak iki, iki, altı, iki, altı, iki, yirmi yaptı mı? Topla buraya yirmi. Şuraya da yedi yaptığımda yirmi yedi oldu. Elektron dağılımını yaptık. Peki hangi grupta? A grubunda mı B grubunda mı? Eğer elektron dağılımı S ve P ile bitiyorsa bir elementin A grubundadır. D ile P ile bitiyorsa elektron dağılımı B grubundadır. Bu D ile bittiğinden dolayı B grubunda olacak. Sonra grubu bulurken S, D ise S'nin üzeri bizim için grubu veriyor. Eğer burası bir ise bir A grubu deriz. iki ise iki A grubu deriz. P'nin üzeri iki ise iki A grubu demeyiz. S ile bitmiyorsa, P, D, P ile bitiyorsa ondan bir önceki S ile üzerine toplarız. Tamam mı? Ondan bir önceki S de genellikle üzerine tamamlamış oluyor. Baktığın zaman bu doğal olarak dört A grubu olur. Eğer sen D'nin üzerine üç yazarsan üç artı ikiden beş diyeceksin. D ile bittiğinden dolayı B grubu, beş B grubu diyeceğiz. Ancak burada şöyle bir istisnai durum var. Bak S iki D altı dediğimizde sekiz B grubu yapar. Neden? Şu üzerlerine toplayarak buluyorsun dedik sana, değil mi? Ancak arda arda bizim üç tane B grubumuz var. Bu yüzden S iki D yedi de dokuz B değil. Topladığından dokuz B yapıyor. Onun yerine sekiz B diyeceğiz. S iki D sekizde ise on B değil. Direkt yine sekiz B diyeceğiz. S iki D dokuzda biterse on bir B değil. Onun yerine on çıkaracağız. bir B diyeceğiz. Tamam mı? Eğer S iki D onla bitiyorsa on iki B değil iki B grubu diyeceğiz. Bunu şurada da göstermek istiyorum. Burada periyot tablom var hazır. B grupları üç B'den başlar arkadaşlar. üç B, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki. Tekrar eder şöyle sekiz, sekiz, on birin biri, on ikinin ikisi diyerekten bir B, iki B dersin. Tamam mı? Buna dikkat et. Şimdi gelelim elektron dağılımı yaptık. Neyle bitti? Üzerlerine topla. iki artı yediden dokuz. dokuz B grubu yok. Neydi? dokuzda biterse, onla biterse, sekizde biterse hepsi de sekiz B grubuydu. Demek ki X sekiz B grubuymuş. Bunu bulduk. G'ye bakıyoruz. yirmi dokuz diyor. yirmi dokuz dediğinde şurası yedi yerine dokuz olmayacak mı? Topladığında on bir yapıyor. on birin birine bir B grubu dedik. bir B. Şimdi sekiz B ve bir B'yi bulacaksın. A seçeneği, pardon C seçeneği direkt çıktı bile. Z'ye baktığında otuz bir ile bitiyor. D'yi on, P'yi bir ile biter. P ile bitiren dolayı P artı bir önceki S ile toplamda üç. P'de A'yı da bitiyordu. üç A grubu yapar. C'yi de bulmuş oldum. Tamam. Geçiyoruz ikinci sorumuza.